Diş ağrısı ile sinüzit karıştırılabilir, birbirlerini tetikleyebilir. Burun çevresi sinüsler, özellikle kafa yüz bölgesindeki sinüsleri düşündüğümüz zaman dişlerle en bağlantılı sinüs bölgesidir. Dişlerin etrafında özellikle üst çene arka dişlerinizin kök uçlarıyla birebir bağlantılı olan burun çevresi sinüslerdir. Sinüzit arttığı zaman veya gribal enfeksiyon veya diğer sinüzit türleri eğer arttığı zaman bu üst çene arka dişlerin kök uçlarından dolayı diş ağrısı olarak karşımıza çıkabilir. Bu tür durumlarda eğer başlangıç aşaması ani başlayan bir sinüzit ise kulak burun boğaz uzmanı bu konuda destek çıkabilir. Ancak diş ağrısı olarak karşımıza çıktığında başlangıç sinüzit ve ilerleyen şekillerde olduğu zaman takibi yapılıp kendiliğinden de bu diş ağrısı geçebilir. Ancak eğer geçmeyen diş ağrısı mevcutsa kanal tedavisi çözülerek diş hekimi tarafından yardımcı olunabilir.